Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun Allah yolunda nefes nefese koşanlara, koşarken tırnaklarıyla taşlara çakarak kıvılcımlar saçanlara, o hızla sabah erkenden düşmana baskın yapanlara, derken orada tozu dumana katanlara, böylece düşman bir ordunun ta ortasına dalanlara. Gerçekten insan Rabbine karşı çok nankördür. Buna hiç şüphesiz kendisi de şahittir. O, malı aşırı sevmesi ve onu biriktirmeye olan tutkusu yüzünden son derece cimridir. Fakat o bilmiyor mu ki bir gün gelecek, kabirlerde bulunanlar dirilip dışarı atılacak. Göğüslerde bulunan sırlar ortaya serilecek.